Whitey Bulger kimdir? Whitey Bulger hakkında internet üzerinden basma kalıp bir sürü bilgi alabilirsiniz. Fakat bu haberlerin çoğu Whitey Bulger'ın gerçekten kim olduğu hakkında pek de iyi bilgi vermemektedir. Adam kaçırma, alıkoyma, cinayet gibi sıradan mafyaların işlediği suçların aksine Whitey Bulger'ın bir mafyadan çok daha önemli olduğunu anlatacağız. Whitey Bulger, dünyayı yöneten güçler tarafından tetikçi olarak yetiştirilse de ondaki yeteneklerin keşfedilmesiyle daha üst konumlara gelmeyi başarmıştı. Şimdi sıkı durun. Şu ana kadar hiç duymadığınız bilgileri KuantumSeyyah Sıra Dışı Videolar kanalında açıklıyoruz. Whitey Bulger, dünyayı yöneten güçlerle çıktığı bu geri dönülmez yola ezoterik tarikatların sosyal hayatta korku manipülasyonu yaratması için kullanılmaya başlanmıştı. Çok zeki biri olan Whitey Bulger, çok güçlü üst idare devlet yönetimi bağlantılarıyla iyice adından söz ettirmeye başlamıştı. Ne yapacağı kestirilemeyen bu adam, ezoterik tarikat toplantısı öncesi kıdemli kişilerden birini kaldırıp masaya patlatmasıyla suç kariyerinde bambaşka bir yola sapacaktı. Fakat Whitey istihbarat ağını çoktan kurmuştu bile. Tüm sokaklar, bütün eyaletler, hatta uluslararası alanda kolay kolay alt edilemeyecek bir istihbaratı vardı artık. F B I, C I A, N S A, F S B, Mossad, M S S gibi başta gelen istihbarat servislerinden bir farkı yoktu anlayacağınız. Neden mi? Çünkü tüm dünyayı saran Echelon ağı gibi bir istihbarat üssü vardı. An içerisinde dünyanın öbür ucundaki kameralardan görüntü alabiliyor, dinleme yapabiliyor ve bu bilgilerle istediği kişiyi manipüle ederek amacına ulaşıyordu. Aslında Bulger'ı bizim için daha önemli yapan bir şey var. Türkiye'ye yolunun düştüğünü biliyoruz. Ne zaman mı? Ülkenin en keskin virajını aldığı, hala gündemden düşmeyen bir olay diyebiliriz. Türkiye'ye çok farklı kimlikler ve kılıklarla giriş yapıp Irak, Suriye, Lübnan gibi ülkelere gittiğini söyleyebiliriz. Whitey bir hayalet gibiydi adeta. Dünyada güç olarak gelebileceği son noktaya kadar gelmiş, Kabal'ı bile karşısına alıp çatışmıştır. seksen dokuz yaşında ise hapishanede kendini öldürterek yaşamına son verdirmiştir. Bugünlerde dokuzuncu sezonu çekilen Blacklist dizisinde James Spader tarafından canlandırılmaktadır. Güzellikle kalın dostlar. Lütfen abone olmayı unutmayın.